Sınıfımızda bir yıl boyunca devam ettiğimiz Bilmece Çantası etkinliği hakkında bilgi vermek istiyorum. Her hafta bir çocuğumuza bilmece çantası gitti. Ailelerle birlikte bu etkinlik yapıldı. Videolar, fotoğraflar WhatsApp grubunda paylaşıldı. Bizim çocuğumuz da getirdi bir hafta bu etkinliği. Hep birlikte ailecek yaptık, eğlendik, birbirimize bilmeceler sorduk, cevaplarını araştırdık. Bu şekilde çocuğumuz bilişsel anlamda gelişti, kendine bir şeyler kattı, kelime hazinesi gelişti. Zaten sınıfımızda devam ettirdiğimiz bütün etkinlikler çocuğumuza bilişsel anlamda, dil gelişimi anlamında, sosyalleşme anlamında bir şeyler kazandırdı. Farklı etkinliklerle karşılaştı, farklı sosyal ortamlarda bulundu. Bu şekilde aileler olarak biz de verimli bir yıl geçirdik. Çocuklarımız da verimli bir yıl geçirdiler. Bütün etkinliklerimizle birlikte Bilmece Çantası etkinliğimizden de çok memnun kaldık. Öğretmenimiz Gülay Hanım'a ve projeyi sürdüren bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. İnşallah diğer sınıflarda da böyle etkinliklerle karşılaşmalarını istiyoruz çocuklarımızın. Herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Merhaba. Gülay öğretmenimizin bize etkinlik olarak gönderdiği bilmece etkinliği bizim için çok keyifli geçti. Ailece çok eğlenerek zaman geçirdik. Bu etkinliği biz bir hafta 10 gün değil de yani sürekli devam ettirdik. Ve gördük ki bu etkinliğin sonunda çocuğumuzun bilişsel ve duygusal anlamda çok gelişti. Soru cevap, soru cevap gittiği için de neden sonuç ilişkisini, parça bütün ilişkisini daha rahat kurduğunu gördük. Hem geliştirici hem eğlenceli hem keyif almamızı sağlayan bir etkinlik oldu. Bunun için Gülay hocamıza tekrar çok teşekkür ederiz. Çok keyifli geçti.